Hande, ne haber?
Kerem. İyi, bekliyorum.
Neyi bekliyorsun?
1 Temmuz'u bekliyorum.
Allah Allah, 1 Temmuz'da ne varmış?
Yayınımız olabilir mi?
Bizim yayınımız mı?
Evet.
Hangi kanalda?
Fox'taymış.
Fox'ta mı?
Yeah!
Woo! 1 Temmuz'da görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye. Mu?
Bu son.
Sakın. Sakın. Bu ne?
Ne yapıyorsun?
Yok hocam yeleği sıkılaştırıyoruz.
Bu ne?
Tamam, bir dik oturursanız yeleğinizi de düzelteyim.
Ne oluyoruz? Dik oturdum.
Şöyle arkadan çekeceğim.
Swap.